Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar ne oynuyoruz, ne oynuyoruz, ne oynuyoruz haberim yok. Bugün sizinle beraber arkadaşlar, evet. Bugün sizinle beraber arkadaşlar değişik bir oyun oynuyoruz. Ne oynadığımızı unuttum. Ne oynadığımızı unuttum. Abi bu ekran neden çıkmadı, yorumlara yazın abi, geneldeki ekran. Bana çıkmadı bu ekran. Kapatalım. Ah, burada bir şey var. Bu ne? 100 burada bak. Bunlarda bir şeyler var. Neyse. Evet, oyun oynamaya devam ediyoruz. Bugün bu videoya da bakacağım ne zaman olduğunu. Evet, bugün değişik bir oyun oynuyoruz. Böyle satılmış var bizim. Aa, burası benim. Oha, Stage 2 mi benimki? Stage 12, Stage 12 olduğumuzda robot atlıyoruz. Asmon Boss'a gelmişiz. Boss'umuza gidelim ondan. Boss'tayız. Boss'umuza atlayalım abi. Yerim lan ben bunu. Yerim abi, yerim. Yerim yani, yerim, evet yedim. Boss'umuzu da hemen yedik abi. Boss yedik. Boss yedik. Oo. Oo. Çok iyi oldu. Bunu değiştir. Ne gibi? Tamam abi, çok iyi. Lan. Tamam abi, biz devam edelim. Oyunun sesi kısık. Ben bunu düzelteceğim abi. Tamam. Tamam, 2 dakikada. Evet, bastık şimdi ve geri döndük, tamam. Gelin abi. Abi adamlar daha dönüşmedi. Siz kime attınız lan? Evet arkadaşlar, yarın başka video gelecek. Her gün değişik videolar getireceğim. Ne? Evet tamam. Evet devam. Siz kimsiniz oğlum? Yarın başka video gelecek. Yarın da başka video çekeceğim. Yarın acaba ne gelsin, yorumlara yazın. Yarın ne gelmesini istiyorsanız onu yapacağım. Siz kime? Siz kime? Ama Atiye. Şimdi siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz oğlum? Bizim Muhittin abi var, sizi ağzınıza atacak. Sizin ağzınıza. Böyle ağzınız, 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 ağzınız. Ve Summon Boss'a geldik. Summon Boss'umuzu da kullanalım. Abi tek attı lan bu. Aa!
Aman Bu mu lan? Tamam, Stage 3'e geldik. Stage 3. Yani o kadar boss'a gel diyor. Zor yani diyor. Abi Summon boss'a gitmek için azıcık daha kasmam gerekiyor benim. Ama Summon boss'a gitmem gerekiyor. Ondan gideceğiz. Aman hey, hey, bu abi. Bu topu. Bana. Abi deneyelim ya. Buna ne kadar? Evet. Ben neden denememişim? Ben neden denemedim? Keşke deneseydim. Buraya da çıkart abi. Bunu L'ye takalım. Tamam abi, böyle oynayacağız şimdi. Hadi bakalım, böyle bu taktikle deneyelim. Çok güzel olacak bu taktik. Adamlar daha fazla vuruyoruz abi, daha iyi. Tamam abi, bu adamlar daha görünmüyor nedense. Adamlar görünmez yerdeymiş. Tamam abi, bu adamlara geçtik. Stage atladık yine abi, hep stage atlıyoruz. Stage 12 önce löbört atlıyoruz. Bunu ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara yazın. Bekle, bunlar beni öldüremez zaten, tamam. Çok az dakika videomuz az dakika olacak, sonra fazla olacak ama az dakikalarda olacak. Tamam abi. Tamam, geç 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 geç. Bu abi patronunuzu sağladın lan. Adamsınız patronunuzu sağladın. Adamsınız patronunuzu sağladın lan. Hadi meydan okuyorum. Adamsınız. Abi bunlar beni öldürdü lan. Abi boss değil, bunlar öldürüyor beni. Abi öldüm lan. Öldüm lan. Aldım orayı. Öldüm lan. Neyse arkadaşlar, yarın başka video gelecek ama bunun ikinci bölümünü istiyorsanız, zengin abi istiyorsanız burasını robot atacağız. Bak bir dahaki bölümde robot atacağız. Muhittin abici. Muhittin abi. Arkadaşlar önceki videomu biliyorsunuz sessiz çekmiştim. Şimdi sesli videoya başladım. Sesli. Öncekilerini sessiz yapıyorum. Şimdi sesli videoya başladım. Summon boss. Tamam bas. Amına! Abi dene bak. Hep denemeden olmaz. Denemeden olmaz. Denemeden oynanmaz oyun. Oyunu deneyerek oynayacaksın. Bekle bekle. Allah'ım inşallah olur. Abi deneyerek oynamam gerekiyor. Hayır. Ya sus. Sus. Tamam abi, buna bas. Abi. Sen bize kasındın abi. Sen kasındın, sen kasındın. Şampiyonlar Ligi'ne mi? Şampiyonlar Ligi'ne. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geleceğiz. Bekleyin, bekleyin. Son kez denemek istiyorum bu bozu. Son kez.
Bas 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 bas. Ne? Ve işte bu. Bu ne? Nereye takılıyor? He, kalkan. Tamam abi, videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir video daha. Abone olmayı, like atın. Bu video tam 10 like gelirse ikinci bölüm gelecek. Ve bay bay. Abone olun. Aşağıdaki linklerde Discord sunucumuz olacak. Oradan katılabilirsiniz.